Asgari ücrete zam yapıldı. 11.402 lira oldu asgari ücret.
Güzel.
Vatandaş ne düşünüyor bunu soruyoruz.
Valla vatandaşa 20 de versen doymaz vatandaş.
Neden abi? Neden doymuyor bizim insan?
Bu bütçeden dolayı. Bütçemiz bu kadar kaldırıyor.
Şu anki asgari ücret yeter mi diyorsunuz?
Ya asgari ücret yetmez de yapacak bir şey yok yani. Ne yapabilir?
Asgari...
Tamam güzel. Ben sana soruyorum. Ne yapabilir?
Yani onu bana sormayacaksın abi. Bizi yönetenlere sorman lazım.
Hayır ben sana söylüyorum. Sen tamam yapacak bir şey yok yani.
Faiz sebep, enflasyon sonuç diyenlere sormak lazım onu.
Yani buna şey diyeceğiz yani. Buna katlanacağız.
Peki ev kirasını bile ödemiyor şu andaki asgari ücret.
Ev kirasını devlet yapmıyor.
Maalesef.
Ev kirasını sen ben yapıyoruz.
Türk lirasının değeri bu.
Ev sahipleri yapıyor ev kirasını.
Sorun sadece ev kirasında değil. Fiyatı sabit kalan veya yükselmeyen, ikiye katlamayan hiçbir şey yok.
Abi her şeyi vatandaş yapıyor.
Nasıl ya?
Teşekkür ederim. Tabii.
Siz TOKİ'deki daireleri biliyor musunuz abi?
Evet biliyorum.
TOKİ daha önce mesela 300 liraya, 200 liraya daire veriyordu.
Doğrudur.
Şimdi 1 milyona veriyor. Devlet de yapıyor yani bunu.
Yarısını veriyor sana.
Piyasa bu yani şu an.
Sana yarısını veriyor.
Ne yarısı?
Tabii 1 milyona mı alıyorsun? Mal ediyorsun. Sana 500'ünü sen vereceksin, 500'ünü ben vereceğim diyor.
Demek ki yükselmiş fiyatlar işte.
Yani yükselecek yani başka şey.
Yani halk yapmıyormuş onu diyorum abi. Piyasa yükselmiş.
Halk yapıyor abi, halk yapıyor. Halk yapıyor bunu. Zenginler yapıyor.
Benim arabamın sigortası abi. Resmi yapmak zorunda olduğum sigorta. O da ikiye katladı, üçe katladı.
Ya eyvallah bazı şeyler yanlıştır.
Her şeyi katladı.
Doğru söylüyorsunuz. Bazı şeyler yok.
Katlamayan bir şey yok bu arada yani. Ha diyelim ki evi insanlar yapıyor, ev sahipleri yapıyor. Diğerlerini kim yapıyor?
Evet, evet. Ya diğerlerini de sen ben yapıyoruz ya güzel kardeşim. İyi günler.
Ya asgari ücreti zaten başına almış gitmiş. Enflasyon desen yerle bir. Türkiye'nin olumlu şartları yok. Şahsen ben kendi adımla Dubai'ye de başvurdum. Ondan haber bekliyorum. Olursa da ilk işim oraya kaçmak.
Ya senden önce kaç tane gençle konuştuysam aynı şeyi söylüyor. Yurt dışına gitmeyi düşünüyor.
Yani Türkiye'de yaşam diye bir şey yok zaten. Ne insan istediğini bir şey yapabiliyor. Hayaller desen sıfır. İnsan hiçbir şey yapamıyor. Yani Türkiye'de şahsen ben artık sıkıldım, bıktım yani bu ülkede. İlk fırsatım şu şeyi bekliyorum yani. Adamdan mesaj gelsin, vizemi oluştururum, direkt gidiyorum.
Bize de çıkmıyor. Böyle de bir durum var.
İnşallah çıkar. Ne diyeyim?
Çok umutsuz gözüküyorsun ya gerçekten.
Hayaller sıfır diyorum ya. Bitik.
Annem babam burada mı? Yani burada kalacaklar, sen gideceksin.
Buradan. Yapacak bir şey yok. Gitsem zaten geri dönüşüm olmayacak. En az 5 yıldan aşağı gelmem. 5 yıl. Zaten orada eğer ki olursa çifte vatandaşlık falan da veriliyor. Gelmem zaten. Tek umudum gitmek. Bu ülkeden kurtulmak. Başka bir şey demiyorum.
Yani sen netice itibariyle bu ülkenin bir geleceğisin. Öyle diyoruz. Bizleri yönetenler seni duyuyor olsaydı bir şey söyler miydin buradan?
Ya herkes hayallerini gerçekleştirmek peşinde ama bu ülkede hayaller gerçekleştirmek çok zor bir şeydir. Yani Türkiye'nin olumsuz şartları nedeniyle kimse istediğini yapamıyor, istediği çaba gösterip de halledemiyor. Şahsen ben kendi adıma yani şu an ne kadar uğraşsam bile bir şeylerle uğraşıyorum ama gerçekleştiremiyorum. Yani istediğim hedefler falan var ama olmuyor. Ne kadar zorlasan da olmuyor.
Ama günün sonunda şöyle bir geriye baktığımız zaman vatandaşlar gidişattan memnun gibi gözüküyor.
Türkiye.
Yani sandığa bakıyoruz. Yeni bir seçim atlattık biz. Devam dedik.
İşte o memnun olanlar çok cahil oldukları için memnunlar. Sadece belirli bir potansiyel, belirli bir kitle üzerinden gittikleri için memnunlar. Hani başka bir şey değil yani.
Valla yeterli değil yani bence.
Neden abi?
Ya şu anda zamlar yani sürekli enflasyon daha fazla yani. Yani asgari ücretle geçinemiyor insanlar. Kiralar da artacak kesinlikle yani.
Zaten şu anki durumuyla bile kira ödemek zor.
Aynen. Kira ödemek zor yani.
Geçinemiyor yani insanlar.
Ama halkın geneli, geneli demeyeyim de yani yarısı bu durumdan memnun gibi gözüküyor. Seçim sonuçları da bunu gösteriyor.
Öyle yani maalesef.
Nasıl olabiliyor gerçekten?
Yani insanımız cahil ya, öyle bilgili değil yani. Herkes yani okumuyor, kimse sorgulamıyor.
Peki gidişatı nasıl görüyorsunuz? Geleceği nasıl görüyorsunuz? Çocuklarınız vardır belki, bilmiyorum tabii. Nasıl bakıyorsunuz öyle geleceğe?
Geleceği iyi görmüyorum yani açıkçası. Yani toplum değişmesi lazım. Yani sadece iktidar değil, muhalefet de aynı şekilde. Yani topyekün sistemin değişmesi lazım.
Kılıçdaroğlu istifa etsin etmesin tartışması var şu anda. İstifa etmeli mi Kılıçdaroğlu da sizce?
Ya bence istifa etmeli. Yani istifa zaten Türkiye'de hiç yani olmayan bir kurum zaten maalesef.
Yok.
Yani değişim şart tüm her yerde.
Ne düşünüyorsunuz?
İyi oldu. Tamam.
Yeter diyorsun.
Ne yeter? Ne istiyorsunuz başka? Ne soruyorum?
Neden yeter? Nasıl yeter? Bize anlatın. Biz yetiremiyoruz. Ev kiralamaya çalışıyoruz, kiralamıyoruz abi. Bana da anlatır mısın? Nasıl iyi oldu?
Vallahi ben şimdi bu konuya giremem yani. Benim için bana göre iyi oldu.
Evet abi, çok haklısın.
Yok, bana bir yol göster diyorum abi. Hani sen tecrübelisin.
Ya ne göstereyim sana? Ne diyeyim yani şimdi? Tamam öyle de ama çalıştıran da düşüneceksin, işveren de düşüneceksin.
İşverene düşünmek lazım.
E tabi bu işler karşılıklı.
Ama işte dediğim gibi asgari ücret ev kirasını ödemiyor şu anda. Böyle bir durum var abi.
O 10 bin lira ev kirası mı var ya?
Bu duruma geldi ekonomi.
Daha gider başka yerde otursam. Başka güzel ya. Herkes
10 bin lira da bulunmuyor. 15 bin lira falan da ben işte öyle diyorum.
ya o Konya altında oturacağım için başka içeri doğru otur.
Yani bir şeylerden feragat ederim diyorum.
Edeceksin tabii öyle. Her şey güzel olacak, asgari ücret de böyle olacak diye bir şey yok yani.
Gıdadan da kısıyorsun zaten, istediğini yiyemiyorsun. Ne olacak?
Bir şey olmaz, aynı yaşar.
Aynı yaşarsın. Eyvallah. Kanka sana soralım. Asgari ücret 11.400 lira oldu.
Evet abi. Bu konu hakkında şöyle bir düşüncem var abi. 11 bin lira hiç kimseye yetmez abi. Şimdi ekonominin durumuna bakarsak her şey çok yüksek. Dolar 23 lira olmuş abi. Şimdi abi şunu söylemem gerekirse, bir dakika kardeşim tutar mısın? Rahat edemiyorum. Abi şimdi 11 bin lira desek oraya buraya git, markete git. Hadi tamam diyelim. Millet kol almak istiyor, bir şeyler içmek istiyor abi. O 11 bin lira neye gidecek abi? Ev kirasına mı, su faturası mı, elektrik mi? Yani neye gider abi? Hangi insana yeter bu para? 11 bin lira ne abi? Gitsen bak mesela insanlar ne diyor? Şu durumda diyor ki yabancı ülkeye gitsek ne güzel zengin olurduk diyor. Mesela şu düşünceden çıkartırsak abi Türkiye'nin durumu bitmiş. İnsan kendi memleketinden gitmek istiyor abi bu durumda.
Gençler, bütün gençler böyle söylüyor.
Tabii ki de abi, tabii ki de. Yani şurada bir adam geliyor yok şöyle böyle, yok Erdoğan yok şöyle, kusura bakmayın bu arada herkesten de çok özür dilerim. Erdoğan yok şöyle cart çurt cart çurt. Ya bunlar boş ya, bunlar boş. E ne olmuş ya, tamam seçildi. Bakın şu anda kendisi seçildi, tamam oldu. E 5 yılınız var. 5 yıl boyunca sizce yaşayabilir misiniz? Ya millet abi o gün geldi bir tane Alman arkadaşla tanıştık abi. Adamın altında çok güzel arabaları var. Bunu sakın kimse yanlış anlamasın ama adamın arabası mükemmel abi. Dedik bir fotoğraf çekinebilir miyiz? O muhabbete girdik. Abi şunu söylemem gerekirse abi, adama diyoruz abi sen ne iş yapıyorsun? Adam diyor ki ben diyor turistim diyor, şöyleyim böyleyim diyor. Yabancı ülkede çalıştım, zengin oldum, Türkiye'ye geldim diyor abi. Ya şu düşünceden şunu çıkartalım, Türkiye'nin hali bitmiş abi. 11 bin lira kime yetecek abi? Öğrenci bir insan ev tutarsa burada kirasını verecek, elektrik su faturası, hadi yemek içme, kıyafet, giyim, bu tarz şeyler abi.
Bu tarz şeyler kime yetecek abi yani? Şurada bir insanın haline sorsam mesela, bir kardeşimize sorsak, benim yaşlarımda hadi 17-18 yaşlarından bir kardeşimize sorsak tek yaşıyor. Aynısı gelip o da ne diyecek biliyor musun abi? Çalışıyorum diyecek. Daha zor kendime bakıyorum diyecek. Benim kız arkadaşım vardır. Arkadaşlarımla her insan arkadaşıyla gezmek ister, eğlenmek ister abi. Cebinde para olsun ister.
Şimdi günün sonunda şöyle bir geriye baktığında yeni bir seçim atlattık biz ve Erdoğan.
Evet.
Yani insanlar yola devam dedi. İnsanların tercihi bu yönde. Yani insanlar demek ki gidişattan...
Erdoğan'a seçimi kazandı.
Abi bir konuşalım.
Bütün Suriye'de kazandı seçimi.
Ben sana uzatacağım. Söz veriyorum uzatacağım abi.
Suriye'de kazandı seçimi. Ben Almanya'ya geliyorum, kendim Almanya'dan geliyorum kardeşim. Al. Ben sana söyleyeyim. Ben burada 100 lira para harcıyorum, 2400 sen nüfus kağıdımı göster bak.
2400 lira para yapıyor.
2000 lira. Buyurun baba, bak cebimde bak. Daha yeni bozdum söylemezse bak. Bok gibi para var. Bok gibi para var. Bok gibi para var. Bok gibi para var. 200 lira para kazanıyorum ha. Erdoğan niye? Erdoğan'a kim orada yurt dışında oy vermiş? Oy çıksın diye. 26 olmuş.
Euro çıksın diye.
Euro çıksın diye. Ben Kılıçdaroğlu'yum baba. Sonra da Kılıçdaroğlu'yum. Hayat beş, hayat beş. Bak kendi evim var burada, evim var, evim var. Pardon lafını kestim canım kardeşim. Ha.
Yok sıkıntı yok, estağfurullah abi.
Çok özür dilerim.
Konuşabilirim. Yok estağfurullah.
Ben burada 2400 lira, 100 lira bozdurup 2400 lira, 2800 lira bana para veriyor. Çok güzel tatil yapıyorum. Buyur abi bak bak isim de burada Haydar Songul. Durum Berkliyim abi. 45 sene yurt dışına yaşıyorum.
45 senedir.
45 sene ben böyle abi. Ahir isimle soy isimle gözüm. Nerede?
Tamam eyvallah anladım.
Gerçekten ben de sahtekarlık yok abi. Buyur abi. Buyur abi.
Abi doğrudur, bir şey göstermene gerek yok. Ben eyvallah yani.
Ya bir şey ispat etme sen canım, Allah Allah
Aynen.
Burada var ya kaç tane gariban doydum biliyor musun?
konuş ya.
Ya millet de böyle yiyecek içecek be yok ya.
Allah kabul etsin.
Hep Erdoğan Erdoğan, ne Erdoğan'ı, ne Erdoğan abi, ne Erdoğan'ı ya.
İşte onu diyorum. Az önce arkadaş onu soruyordum.
Ne Erdoğan abi, ne Erdoğan ya.
Halk demek ki abi halk demek ki gidişattan memnun ki %50'nin üzerinde oy verdi.
Çek abi, çek abi, çek abi, çek abi. Benim şeyimi çek, avuçlarımı çek, pasaportumu çek. Bu ne abi, bu ne ya? Ben yurt dışından buraya geliyorum. Bu ne abi? 2-3 gün içinde 300 lira para harcarım. Bir şey verdim ha. Bir tane bir alıyor 50 euro. Bir sigara alıyorsun öyle. Bir giriyorsun öyle.
Para vardı harcıyorsun abi ya. Para var demek ki abi.
Ya burada olma baba ya bırak gözünü seveyim ya.
Para var harcıyorsun baba ya. Para var da harcıyorsun. Para olmasa nasıl harcayacaksın ya? Vardı öyle harcıyorsun. Yoksa nasıl harcayacaksın? Etme abi ya.
Ya şeyden bahsediyor. 100 lirayı bozduruyorum 2400 lira yapıyor diyor da onu söylüyor da.
Yani abi peki tamam da ne yapsın satan adam da suçu ne yani? Satan adam suçu ne yani?
Abi şey
Şimdi yani madem bu memleketin %50'si aptal, %48'i yani ya sen çok içmişsin abi de biraz yavaş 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 yavaş
abi hep saptan, hep saptan, hep saptan, hep saptan, hep saptan. Ne içim abi, ne içim abi, gözünü seveyim.
Teşekkür ederim abi.
hadi.
Sağ olun. Ağzına sağlık. Alkol varsa konuşmayalım.
Yani demek ki millet bu şeyi vermiş yani Erdoğan'a.
Kanka seni abi teşekkür ediyorum.
No, bir kere
Bak rica ediyorum.
Çek gel.
Rica ediyorum.
Nerede çalışıyorsun?
ben yarın düş.
Efendim?
Abi rica ediyorum.
Yok yok, yurt dışına yarın çıkacağım mı?
Abi paran düşmüş. Oğlum.
Yok abi, yok yok yok.
Abi sen
Ya yarın yurt dışına çıkacağım ya ben. Hemen tak beni çağıracaklar. Niye Erdoğan'a böyle konuşun diye.
Bak delikanlı ne kadar güzel konuşuyordu ya. Bir dur da bak abi anlaşılmıyor.
Severim abi.
Konuş anlaşılmıyor. Sen ne dediğin anlaşılmıyor.
Ama kardeşim ne güzel cevap verdi.
Abi arkadaşlar biz konuşalım.
Bu adamı geçsinler de.
Tamam ben onun cevabını alayım.
Bu adamı geçsinler de. Ama yayınlarım ben.
Abi senin gençliğin rapçi miydi?
Ben seni yayınlıyorum.
Facebook'ta.
Vallahi yayınlıyorum.
Haydar Songul abi isim. Dur, nüfus
Yayınlıyorum abi.
Ya tamam gördük Haydar Songu.
yanıma bile.
Haydar abi.
Ben gördüm.
Sen kaç yaşın kaç?
Bak ben mi? Ben burada 15 yaşına gittim. 15 yaşına gittim.
Yaşın kaç diyorsun sen 15 yere gittim diyor. Yaşın kaç onu söyle. Ne 15'i ya?
61 bu 61.
Ha onu söyle ya.
Kanka konuş şimdi sana soruyorum.
Ha böyle para çıkarıyorsun ya.
Ülkenin seçmenin %50'sinden fazlası Erdoğan'a oy verdi.
Dur bir. Konuşmadım ha.
Erdoğan'ı tercih etti.
Abi sen yaşıyorsun biz
Bunu nasıl yorumluyorsun?
Duyamıyorum ki ben abi şu an.
yaşamıyoruz ki. Yaşayan sensin o zaman konuşma sen seyret.
Senin sorduğun soruyu duyamıyorum şu an ortalama seslerin.
Abi dur, duyamıyor çocuk beni ya. Duyamıyor be abi.
Bir sus gari.
Ülkenin %50'sinden fazlası Erdoğan'a oy verdi. Yani bu gidişattan memnun gözüküyor halk.
Evet.
En son bunu soruyordum. Bunu nasıl yorumluyorsun?
Şimdi abi şöyle söyleyeyim, ben oy sandığı günü müşahitlik yaptım abi. Oy sandıklarında kendi puanlarımı zaten toplanan puanlar, müşahit değil mi? Toplanan ya alamışsın ya. Toplanan puanları zaten kendimiz topladık. Ama şöyle söyleyeyim size abi. Fark ettiğime göre zaten gittiğimiz yerlerde Antalya üzerinde herkes Kılıçdaroğlu'na verdi diye gördüm. Yani hiç Erdoğan çoğunluğunda evet Erdoğan'a hiç verenleri yani bir toplama sayı söylesem size 200 Kılıçdaroğlu, 57 Erdoğan kaldı. Ama şöyle söylemem gerekirse belki birazcık akıllanmış olabilirler. Şöyle şu yandan akıllanmış olabilirler. Hani millet diyordu ya seçmeyi bekliyoruz, seçmen tam ne deniliyordu ona hatırlamıyorum. Seçim günlerini bekliyoruz diyorlardı falan böyle böyle. Belki birazcık akıllanmış olabilip Kılıçdaroğlu'na vermiş olabilirler. Ya ta ki şu anda ben hiç kimseye güvenmiyorum abi. Şunu söylemem gerekirse Kılıçdaroğlu şöyle yapacağım diyecek veya Recep Tayyip Erdoğan böyle yapacağım diyecek. Şimdi kendileri başkan seçildikten sonra gerçek yüzleri bir sürü sorun ortaya çıkıyor abi. Ben şimdi kime verileceğini ben ta ki şey yapamıyorum. Bak 18 yaşındayım abi ben kendim. Gidip de mesela direkt Kılıçdaroğlu'nun üstüne evet basamıyorum abi. Güvenemiyorum. Şimdi diyelim verdik abi. Millet Recep Tayyip Erdoğan'a verdi. Zaten geçmişten günümüze kadar neler yaptığına kadar biliyoruz. Tamam eyvallah da abi. Duruma bakar mısınız abi ya? Sen dedin 11.000 TL asgari ücret. Hangi öğrenciye ve hangi ev halkına yetecek abi? Mesela şuradan biri gelse 8 tane çocuğu var diyelim, kiralık evde kalıyor abi. Kadın emekli maaşı, hadi oğlu diyelim çalışıyor 11.000 TL. Abi bu çocuklarının giyimine, yani dediğim gibi eğitimine. Bak abi çok teşekkür ediyorum, sağ olasın.
Helal olsun baba. Vallahi helal olsun. Helal olsun. Vallahi doğru söylüyor. Doğru söylüyor. Doğru söylüyor.
Eyvallah abi. Bu tarz şeyleri şimdi bir ev halkı abi 11.000 TL ile nasıl geçinilecek? Ay, ev kirası desek abi. Mesela bir insan diyor abi gelmiş kirada oturuyor, diyor ki ben ev satın almak istiyorum. Hangi parayla alacak abi? Hangi parayla alacak abi 11.000 liraya? Gideyim şuradan bir sitede bir ev tutayım abi. Oo ne güzel kanka, gelin ev site tutuyoruz. 11.000 TL. Kim tutabilecek abi? Kim tutabilecek?
Sen bu ülkenin bir geleceğisin, gençsin.
Bir şey
Bizleri yönetenlere.
Ya bir dur ya, bir dur adamı
Abi.
Alo,
dinleyelim ya, bir dur ya.
Abi be. Abi.
alo, pansiyon fiyatları
Abo.
Olmuyor böyle be abi.
400 lira.
Pansiyon var ya.
Kardeşim bir dur adamı dinle ya.
Abi anlaşılmıyor, dediğin anlaşılmıyor.
Ya sen konuşamıyorsun, şu adamı dinleyelim bir dur bir ya. Çok içmişsin sen ya, bir dur şu adamı dinleyelim ya.
Abi şu para senin mi? Ha, senin olsun.
Ya bırak şu adamı dinleyelim ya, bir dur ya.
Buradan bizleri yönetenlere bir mesajın var mı?
Abi bu ben konuşuyorum, şu adamı dinleyelim.
Bir şey söyler misin?
Bak ne kadar konuşuyor, bir şey anlaşılmıyor, bir dur ya.
Bizleri yönetenlere.
Şimdi şöyle söyleyeyim size. Kendinizi bizim yerimize koyun bir de.
Şimdi asgari ücret 11 bin bilmem ne oldu değil mi? Şöyle söyleyeyim abi. Kendi memleketimden yaklaşık 20 seneden aşkındır ben Antalya'da yaşıyorum. Şimdi burada benim 4 çocuğum var. Şimdi buradan yetkililere de sesleniyorum. Hani sesim nereye kadar gideceğini ben buradan söyleyeyim de. 4 çocuğum var, eşim var, sigaralarımız var, kiramız var bilmem ne. Abi kimi yeri diyor ki sigara içme, içme. Tamam hadi içmeyeyim, sigara da içmeyeyim. İçmeyelim.
Çözüm değil.
Benim kira 6500-7000. Elektrik su 9000. Benim çocuğum 4'e okula gidiyor. Hadi siz hesabını yapın bakayım. 4'e okula gidiyor. Her hafta her hafta ben hesaplıyorum hafta sonu denk getirmek üzere. Bir simit, bir meyve suyu içiyorlar. Haftalık bana bunların şeyi 600 milyona patlıyor. Evet, sadece bir simit bir şey. Yani burada değil, ben buradan sesleniyorum. Değil burada asgari ücret 11 bin. Yani 11 bin çok büyük bir para mı ya? Eşimle dün şok veya herhangi pardon şey geçti ama.
Hiç önemli değil.
He. Yani bir markete giriyorsun. Yemin ediyorum ya. Yani bir markete girdim, cebimde 1400 lira para var. Biz de seviniyoruz ya, en azından hani sigaramızı şeyimizi alacağız diye. Ben şöyle söyleyeyim, ben Kürdüm. 20 yıldır ben Türk çayı içiyorum abi. Hani Türk'ü Kürdü yok bunun ama ben kaçak çay hastasıyım. 20 senedir ben, yani 15 senedir ben Türk çayı içiyorum. Artık kaçak içince başım ağrıyor. Ve diyorum ki nasıl oluyor ya, ben kaçak çaydan nasıl ben Türk çaya geçtim de başım ağrıyor. Ha, kaçak çay içemiyorum şu anda.
Maliyetten dolayı mı?
Maliyetten dolayı abi. Şimdi alıyorsun kutuda, örnek söyleyeyim hani bayağı bir paket şey içinde çok çoklu var. Bir kilo çay alıyorsun 260-280 yani böyle değişiyor. 280 lira bir çaya vereceğim 60 lira 120 paketine veririm. İki poşete atıyorum abi. Bu benim günlük çay şeyimi karşılıyor ama gel gidelim bu benim çayımla bitmiyor ki. Yani benim kiram hani Frank Einstein bile gelse Frank Einstein bunu çözemez. Yani 11.500 lira verdin de sen bunu 20.000 verseydin ben gene burada itiraz ederdim. 20.000 verseydin gene itiraz ederdim. Ayağımda ayakkabı var ama yemin ederim ben bunu 120 liraya aldım. 120 liraya aldım ve giydiğim ayakkabılar 4 ay geçmiyor. Üstelik şöyle bir şey, ben bir sanatçıyım yani. Ben Kürt sanatçıyım, evet, bu Antalya'nın bölgesel Kürt sanatçısıyım yani. YouTube'da 11 milyon, evet 11 milyon şeyim var benim. Hayır, izlenen videolarım var yani, defalarca izlenmiş. Ve burada sevilen bir kişi olarak da söylüyorum. Şöyle sesleniyorum. Hani kim yetkili yok. Aslında Türkiye'nin başında bir yetki, o da Amerika'dır. Bu, bizi yöneten Amerika'dır. Ama buradan da sesimi iletemiyoruz ki bu mikrofonu oraya uzatamıyoruz. Ama burayı ne Tayyip yönetiyor ne kendi şeyleri. O kadar hırsızlık, o kadar şey oldu abi. Yani tutuklasınlar da gelsin babam benim. Ben Allah'tan başka kimden korkarım ya? Ben kimseden korkarım. Yarın, hatta yarın da geç, bugün gelsin tutuklasınlar. Böyle olmaz. Bu şekilde ne adaletiniz iyidir, Ne sizin ekonominiz düzgün. Sadece siz bu ülkeyi yabancılaştırdınız. Daha şunu da söyleyeyim, özet geçeyim, çok özür dilerim. Kısa söyledim ama uzattım. Gerçekten burada benim gözümün önünde böyle bir şey yaşanırsa bizim küçük çocuklarımız bakkala gidiyor süt ekmek almaya. Buradaki Suriyeli Yahudiler diyeyim, bak genel söylüyorum, genel. Bizim 13-14 yaşındaki eli kolu bağlı 7 yaşındaki kızımıza tecavüz ediyorsa gel oğlum. Yiyorsa bizim mahallede yapın. Hani elime denk gelmiyor. Vallahi elime denk gelse namusuma, şerefime bak. Namaz kılıyor, haca gitmiş, babası iyi de bu kötü demem. Kökünü de yakarım ben ya. Önce buradan ben Tayyip Erdoğan'a sesleniyorum. Ya senin maaşın ne kadar arkadaşım? Sen 100 milyon mu alıyorsun? Hani 100 bin lira mı alıyorsun? Ben sana 200 vereyim de bu ülkeden kov bu adamlar. Böyle olmuyor. Sen bu ülkeyi 3 savaşa gönderiyorsun.
Yeni bir seçim atlattık biz. Halk gidişattan memnun gözüküyor. Halkın %50'sinden fazlası Erdoğan'a oy verdi.
Evet.
Yola devam dedi yani. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. %50'si Erdoğan'a verdi derken?
%50'den fazlası Erdoğan'a verdi.
Ya burada %20'si vermemiştir ya. Neyin %50'si ya?
Yani sandıktan çıkan sonuç bu abi.
Kim %50'si? Hayır. Bir de şuradan sesleniyorum. Yani beni burayı... Hayır bir dakika lütfen. Lütfen bir dakika sana da gelecek. Bak ben 3 saattir bekliyorum lütfen. Çoğunlukla bakıyorum TikTok'ta filan bir şey oluyor. Bir kızımıza bir tecavüz oluyor veya bir şey oluyor. Kader diyelim. Buna kader diyemezsiniz. Sen kim oluyorsun da kader diyorsun? Yani o yazanlar için söylüyorum buradan seslen. Kaderi Allah belirler. Kul hiçtir. Ancak ben seni bıçaklarsam seni öldürmüş oluyorum veya kaderine engel olmuş oluyorum. Hadi abi tamam deprem oldu, ben yıkık binanın içine gireyim. Düşsün de ben eyvallah kader de öyle öldü. Bu eşekliktir abi, kusura bakma. Ama millete kanalize oluyorlar abi ya. Boş ver ya. Hani adam dedi ya siz millete kanalize mi olacaksınız? Baştaki kanalize oluyor millete. Kurban olayım. CHP'de %65'in üzerinde de oy aldı. Bu da benim son kelimem. Evet evet. %65'in üstüne aldı. Gel bu akşam beni alın la. Gücünüz yetiyorsa.
Ev kirası ne kadar? 10 bin, 15 bin.
10 binin üzerinde evet.
İmkanı yok yani geçinemez. Etin kilosu 500.
Yetmez diyorsun. 4.
Artık antrikot falan alamıyoruz. Eskiden antrikot alırdık. Şimdi alamıyoruz. Ancak tavuk alabiliyoruz.
Yani bir şeylerden kısıyoruz sürekli diyor.
Kazandık diye övünmesinler. Suriyelilerin, Afganlıların bu kapalı yolda ben Türk göremiyorum artık. Arabistanlı, Suriyeli, Afganlı milyonlarca 2 milyon oy farkıyla kazandılar. Onlar da yabancıların oyu. Suriyeliler beslediler, oyunu aldılar. Kazandık diye övünüyorlar.
Abi, asgari ücreti konuşuyorduk biz.
Bak tamam, askeri ücret olsun veya başka şey olsun.
4200. Buyurun.
Şu ekonomi sıfır abim. Şu an 11 lira mı dedi?
Evet. 11.402 lira.
11 ne 450 euro tutuyor mu abim?
Yani o civarda falan.
Ya o 500 euro verse 12,5.
480.
500 euro desek 12,5 lira, doğru mu abim? Peki ben 10 binden burada otururken elektrik suyum hariç, servisim hariç, dolmuşum hariç, yiyeceğim içeceğim hariç. Hangi 11'den sen bahsediyorsunuz abim?
Ha. Ekonomi sıfır, yiyen yiyor, afiyet olsun. İçen de içiyor bu partide, afiyet olsun. Biz sarayda yaşamıyoruz kardeşim. Ben özellikle şu an neden konuştum? Hatay için konuşuyorum. Antakya'dan AKP fazla oy aldı. Alabilir abim. Eğer Afrin'den oy kullanmaya gelen Suriyeliler kardeşlerimiz diyorsunuz ya, onlar için kardeşleri. Mezardan da çıkan oy kullandı. Pakistanlı, Afganlı da oy kullandı. Depremzedeler nerede abim? Türkiye'nin her tarafında. Dağıldılar. Peki onlar oy kullandı mı? Gidebildi mi? Gitti. 10 oyda 3'ü gitti. Veya 5'i gitti. Yani %50'si burada oylar öldü. Hatay'ı böyle damgalamasınlar. Hatay %52 AK Parti aldı, efendim alır. Orada Afrinli kardeşler var. Özellikle Soylu'ya diyorum, Afrinli kardeşleri evler yaptı, daireler yaptı. Gel bugün Türk vatandaşına ne yaptı abim? Hepsi sürünüyor, hepsi sürünüyor. Benim de kartımı ver Suriyeli gibi. 4900 kartımı ver. Artı A101'den şoktan yine kartımı ver. Tabii ki oyum sana gider.
Türkler de oy verdi, sadece Suriyeliler değil.
Hayır abi.
%50'nin üzerinde oy verildi dediğim gibi Erdoğan'a.
Bizim Hatay'da oy kullanılmadı. Hatay halkı oy kullanmadı abi. Kullanan da az. Yani azınlık.
Hataylısınız siz.
Antakya içi abi. Anladın mı abi? Yani Suriyeliler oy kullanırken bizden daha çoğunluktu. Afganlar, Pakistanlar, artı Afrin'den gelenler, artı ölüler de oy kullandı abim.
Şu an hayat pahalılığı ve hayatı anlamak için bu para gayet normal gibi düşünüyorum ben.
Yeterli diyorsun.
Evet, yeterli gibi düşünüyorum. Hatta daha da zamlanabilir.
Asgari ücret mi?
Evet, daha da zamlanabilir. 25 bin lira olabilir yani en az.
Yani yeterli mi, 25 bin lira mı olmalı? Tam olarak ne dediğini anlayamadım.
Yani 20,
Yeterli mi sence bu miktar? 11.400 lira oldu asgari ücret şu anda. Yeterli mi bu?
yani yeterli gibi.
Yeterli.
Evet.